Arkadaşlar bugün sizlere nasıl benimle oynamamız için benim sürümümü indirmeye göstereceğim. Giriyorsunuz Google'a, çok basit. Dünyanın en basit şeyini yapıyorsunuz. Sonra yazıyorsunuz ki buraya ha doğru şey yazıyorduk. 1.20.51 Minecraft APK Minecraft indir 64 bit yazın. Yazdıktan sonra MCP dosyacıdan dosyayı indire basın. Sonra bu indikten sonra arkadaşlar indirilenlerden şöyle kuracaksınız. Bekleyin durun. Ben şuradan Rüzgar Cillant'ı sileceğim çünkü ben Rüzgar Cillant'ı pek kullanmıyorum artık. Mod yapabildiğim için. Rüzgar Cillant benim için bir çöp oldu. Yani Toybox videoları gelmeyebilir. Sildim. Allah, neyse. Ben çekeyim videoyu, bir şey olmaz. Arkadaşlar dondu. Durun. Buradan sonra bakın Rüzgar Cillant kaynak dosyacı. Bekleyin durun. Yükle diyorsunuz. Bakın Rüzgar Cillant zararlı diyor. Diğer ayrıntılara basıyorsunuz. Yine de yükleyine basıyorsunuz. Sonra yükleniyor. Bu kadar.